Arkadaşlar kanalıma, videoma hoş geldiniz. Görmüş olduğunuz gibi bu evi hatırlarsınız arkadaşlar. Bir önceki videodan kalma. Şimdi arkadaşlar bu, bu bir önceki videodaki evi ben içine dekorasyonlarını koymamıştım hatırlarsanız. Şimdi dekorasyonlarını da koyacağız. Her şekilde yapacağız buraları. Yani abi buraya koymak istememiştim. Şimdi arkadaşlar şöyle bir şey yapacağız. Şuraya ben bir lavaboyu inşa edeyim mi? Yani lavabo da koyacak bir şey yok ama yani bir şey buluruz ya. Şimdi bir dakika. Lavabo burada çok kötü durur. Şurayı ben bir kırayım abi. Şunu koy abi. Ya çıkarmayacaktım, çıkarmayacaktım. Neyse bir dakika. Heh, aldık. Tamam. Bunu ha tamam. Bu normal şu an için. Şimdi şuraya bir şey koyacağız arkadaşlar. Şundan bir koyalım. Şimdi abi böyle koyma bir dakika. Tamam. Abi bu da çok büyük duruyor. Abi niye böyle? Şimdi ben buraya bir lavabo inşa etmek istiyorum. Şimdi hayırlısıyla yapacağız. Şimdi abi şunu koyar mısın ya? İkide bir çıkarıp çıkarıp durma abi. Telefonda oynamak da bayağı zor. Dur önce şöyle üstte de koyalım. Tamam abi şuraya ben bir lavabo yapayım. Tamam burası lavabo olacak. İki tane lavabo var burada. <laughs> Şöyle şuraya da kapıyı, kapısını atalım şöyle. Hadi. E ne istiyorsun? Koyamıyor muyuz kapı? Allah'ım ya Rabbim ya. Dur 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 dur. Şimdi buraya kapısını koyacağım. Ama yani hayırlısıyla. Şimdi inşallah abi ben bundan istemedim de kapıyı seçerdim. E kapı niye koymuyor? Arkadaşlar kapı niye koymuyor? Vallahi oyun şaşırdı iyice. Neyse tamam. Yapacağı şeyi şaşırdı oyun. Ben bırakayım abi. Şimdi abi şurada havaya kalk ama hadi. Şimdi şuraya koysak olmaz mı ya? Şimdi oğlum kapı niye koymuyorsun?
Ay Allah'ım. Ey, neyse tamam. Tamam, sinir yok. Sinirleri bozmak yok. Tamam, orası açık olacak o zaman yani ne diyebilirim ki ben şu anda? Ne yapayım? Yani ne yapayım, ne yapayım? Bir arkadaşlar siz bunu bunun çözümünü biliyorsanız yoruma yazın. Ben şu anda basıyorum koymuyor yani. Vallahi koymuyor. Bak basıyorum abi. Kenarda da görünüyor. Ama koymuyor. Başka kapı mı koymamız gerekiyor acaba? Dur bekle bir bakalım. Şunu bir atayım. Şimdi şuradan redstone'daydı. Tamam. Buradan ben şu Dark Oak Doğu, Dark Oak kapıyı alacağım da. Siyah olan kapıyı koyamıyorum. Telefondan ilk defa oynadığım için yemin. Eyvah, bu ses neydi ya? Neyse. Oğlum koysan artık. Heh, tamam koydu. Şöyle kapatayım. Bunu mu koymam lazım abi? Yo, buraya bir şey koyamıyorum ki. Kapı. Allah Allah. Şuranın üstünün mü kapalı olması lazım? Bakın abi hiçbir şekilde koymuyor ki. Allah Allah. Neyse tamam. Şöyle mi koymamız lazım acaba? Bir dakika. Tam böyle geçebiliyorum. Ama yok, buraya kapı koymuyor. Neyse arkadaşlar. Onu sonra hallederiz. Şimdi biz bir şey yapalım. Üst kata bir kitap okuma. Abi. Ya koy, koyup durma. Ama arkadaşlar önce ben şuradan bir şey alacağım abi. Meşale almadan olmaz. Meşale olmaz. Meşale olmazsa olmaz. Vallahi bak meşalesiz olmaz. İçeri aydınlanacak abi. Şunu şöyle bir yere koyayım. Şöyle koyayım. Bir de şu köşeye atayım. İyi. Güzel. Şuraya da atayım ya bir tane. Hı. Burayı da... Aa yok burayı. Dur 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 dur. Ne yaptım ben? Merdiven sildim. Merdiven sildim. Ay. Abi şunun yanına atayım bari şuradan. Heh, tamam. Mük. Tamam. Mük mük. Şöyle şunu koy, şunu koy. Tamam. Şuraya da koy. Aydınlatma önemli. Vallahi önemli. Aydınlatma olmadan olmaz. Şuraya da bir tane atalım. Tamam.
Belki birazcık kötü bir <laughs> şey yaptım ama neyse böyle benimki de. Şimdi alt katı bir inşa etmekle başlayabiliriz. Şimdi bunlar neymiş? Allah Allah. Bunu niye göstermiyor altında, normalde gösterirdi. Evet arkadaşlar, benim aklıma minik bir fikir geldi. Bir çık abi şu abi nereye koydun? Ay. Evet arkadaşlar, bir işim çıktı. Kusura bakmayın. Bir işimiz çıktı. Şu şeyi alayım şuraya. Heh, tamam. Şimdi bir ineyim abi. Şöyle bir aa, aa. Buraya bir kitap okuma yeri koydum da abi çok saçma durdu ya. Dur bekle, şunu bir çıkarayım. Şöyle yapsam nasıl olur? Ya aslında şu kısmı silebilirim. Buraya çalışma masası da yapabiliriz. Abi koyma şunu. Ha tamam. Abi koyup durmasa ben üçe basıyorum. Ha tamam. Şimdi buraya arkadaşlar çalışma masası falan koyacağız da abi redstone ne alaka ya? Redstone bloğunu koyma. Ne, ne alaka ki ya? Şimdi abi şunu aşağı indirmemiz lazım değil mi bizim? Hmm. Çalışma masası olarak hmm, ne koyabiliriz? Şuna bir şunu bir deneyelim abi. Neymiş bu? Abi dur ya, göstermiyor hiçbir şekilde. İnatçı ya, inatçı. Şimdi bunu atayım. Şunu koyayım onun yerine. Tamam. Abi bunları ne yaptı? <laughs> Neyse tamam. Sinir yok. Tamam. Sinirlenme yok. Şimdi e, şunlardan bir abi zümrüt taşı, zümrütten çalışma masası. Şimdi bir de abi ben şuraya bir şunlardan koyacağım oturmak için. Bir saniye abi. Hı. Şuraya şöyle abi, yok yok dur. Böyle olmaz. Vallahi böyle olmaz. Şöyle koysam şey olur. Ben şuradan bir kafamı çıkarmak istiyorum dışarı. Hı. Şimdi oldu. Şöyle böyle. Hı hı. Abi orayı kırma. Ben oraya niye bastım? Oraya ben nasıl bastım ya? Neyse tamam. Şurada ne var? Hı, tamam. Şimdi oldu.
Şöyle bricklerle kapatalım. Bir şey diyeceğim, ben aşağı nasıl ineceğim? Hayır ya. Ya. Neyse şöyle inerim de. Şuradan kafamı da bir çıkararak şöyle geçmem lazım. Ha tamam. Oldu. Şuraya da tekrardan koyalım. Tamam. Abi biraz da çirkin mi durdu ya? Neyse abi, bura bizim odamız. Tamam mı? Şöyle burayı ben zümrütlerle kapatacağım abi. Kapatacağım ya. Kapatacağım. Öyle kafasına göre girmek isteyen giremez abi. Buraya bura benim YouTube odam filan yani. Burası benim YouTube odam abi. Buraya kimse istese de giremez. Şimdi yani isterse girebilir abi. Bu odanın sahibi isterse girer. Ha bak buraya kapı koyuyorsun ne güzel. Oraya niye koymuyor ya? Neyse tamam. Dur abi şu kapıyı açayım da şuraya koyayım, tamam. Bura abi bizim odamız. YouTube odası abi burası. Vallahi YouTube odası. Şuradan bir de bir tane daha şey alayım ben. Şu zümrütü atayım ya. Şunu şöyle koyayım. Tamam. Şunları da alalım. Bir dakika abi. Çıldıracağım. Şimdi tamam tamam. Minecraft oynarken birazcık sinirler gerilebilir. Çünkü bazen imalatı, inşaat hatası yapabiliriz. O yüzden sorun olmaz. Şimdi şöyle koyalım abi. Bura kitaplık, ders çalışma yerimiz. Şuraya da mümkün olursa abi çok küçük oldu ama bu alan ya. Bir saniye, benim aklımda bir fikir var. Şimdi şu kısım ders çalışma alanı olsun. Şu kısmı da bir sileceğim. Hmm, zümrüt almadık. Neyse. Şöyle koyacağım. Abi. Heh, tamam. Buraya da bir yün koysam ne olur? Ha, şöyle çok tatlı. Tamam. Abi silme silme. Silme kardeşim silme. Ehem. Şimdi ben sinir olmayayım da ne yapayım? Ha tamam. Tamam, problem yok. Sinire gerek kalmadı. Şimdi abi ben şöyle bir şakacaktan bir bilgisayar inşa etsem. Bilgisayar yapsam şimdi. Ne yapacağım biliyor musunuz? Şöyle abi yok yok. Olmuyor. Şöyle o zaman bir... Oo, bu da çok büyük.
Yok abi yok. Tamam, bura bizim odamız olsun. Yatak atmamız lazım bizim şuraya. Şuraya da yatak atalım. Şimdi yatağı bulalım bir. Yatak burada. Şunu bir şu toprağın yerine koyayım. Şu toprağı atayım bir. Tamam. Şimdi abi yatağı şuraya ben çekiyorum abi. Hı. İki tane değil ha. Bir tane yatak koysak yeter. Bence gayet güzel oldu üst katımız. Şöyle. Şöyle. Kapısını da kapatalım ve kala kala alt kat kalmadı mı? <laughs> Kala kala alt kat kaldı deme ya. Abi dur. Şimdi biraz sıkıntı bir şey bu. Bir saniye, şurayı çıkarmam mı lazım? Ha. Bir dakika, ben şurayı kapatıp şuraya şundan koyup şunu da silip şunları da silip şöyle koymam gerek. Şurayı da silip şöyle koymam gerek. Tamam. Ben mantığı anladım abi. Artık da yapmayız böyle basit hatalar şimdi. Abi kır, ha tamam. Abi <laughs> şöyle yapalım. Şu kısmı da şunu kapatalım. Tamam, çok iyi oldu. Lavaboyu da yaptık. Oh, iki tane lavabo var burada. Otur. Şöyle de şuraya da yapabiliriz istersek yani. İstediğimiz yere beleş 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 lavabo. Şimdi abi şuraya yapamayız ha. Vallahi buraya yapamayız. Dur dur, buraya tek kişilik olsun. Vallahi diyorum, şurada şey var, merdiven falan var ya. Bundan sadece burası. Şimdi var abi lavabo olarak. Üst katta odamız var zaten. Şimdi alt kata da ne yapalım? Ne yapalım? <laughs> Şöyle arkadaşlar, ben şuranın önüne bir palmiye ağaçları falan koymak istiyorum ya. Ağaçlar bence iyi durabilir. Şöyle örümcek ağı alayım mı? <laughs> Örümcek ağı, örümcek ağı. Şimdi ben abi alt kata bir ocak mocak atayım. Öyle ocak, körük bir şeyler atayım abi. Öyle de geleceğim. Şunu bir atalım dışarıya.
Tamam abi. Ben bir alt katta halledip geliyorum. Evet arkadaşlar, benim aklıma şöyle bir fikir geldi. Ben bu tuvalleri arkadaşlar şu aralardan geçirerek kontrolcü olarak kullandım ve şuraya bir iki ocak attım. Ayrıca arkadaşlar üst kata çıkıp kendime de şuraya bir sandık atmayı düşündüm. Arkadaşlar şöyle görmüş olduğunuz gibi şöyle büyük sandık da yapabiliriz arkadaşlar. Ama büyük sandık bizim için gerekli değil o kadar. Şöyle arkadaşlar küçük sandığımızı koyduk ve şurada bir tane ben tuval atmak istiyorum. Tamam. Alt katta abi bizim için bir sanat yeri gibi bir yer. Mutfak aynı zamanda. Şimdi şu tarafı bir kapatsam ben. Şöyle mesela. Hı. Görmüş olduğunuz gibi. Böyle arkadaşlar şuraya çizim yapabiliriz de. Bunlar bence şu anda iyi olmadı. Şunu ileriye koymamız lazım. Evet arkadaşlar, böyle bir eğer böyle bir ev yapmak istiyorsanız kesinlikle kreatif modda yapın. Yani yaratıcı modda yapın. Yoksa arkadaşlar yani bir iki saat sürebilir işiniz. Şurada ben bir kapı atacaktım da kapıyı gene koydum. Koydum ya. Şimdi şu şeyi atayım dışarıya. Ama şu kapıyı koyarım ben de, tamam. Bir şey olmaz. Abi ben neredeyim? Ha tamam. Şunları alayım. Şöyle kapıyı koyacağım. Abi sen beni delirteceksin mi ya? Vallahi. Ya Minecraft oğlum böyle şeyler yapma ya. Yapma la yapma. Yapma. Ayıp değil mi ama la? Ayıp değil mi arkadaşlar ya? Bak abi bak şu hallere bak. Oyunu yapacaksanız da adam gibi yapın ama ya. Heh tamam. Tamam artık öyle olacak. Ne, ne diyek yani? Bu şekilde. Abi. Abi ne oluyor? Dur. Heh, tamam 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 tamam. Şuna da bir şey koyayım, problem yok. Onu ben nasıl koydum ben de anlamadım. Şimdi evi bir daha baştan sona gezelim abi. Ya da şuraya da bir tane koyacağım, bir dakika. Şöyle ben buraya bir ocak daha koyacağım. Ocakta arkadaşlar bunu dur bir dakika. Şimdi altına odun koyacağım. Üstüne de Şunu koysam ne olur? Bir şey olmaz değil mi? Kapı yok. Kapıyı nasıl olsun? Redstone koy. Yok. Tamam. Problem yok. Tamam. Şimdi arkadaşlar evimizi size baştan sona bir göstermek son olarak. Burası arkadaşlar tuvalli giriş bölümümüz. <laughs> Tuvalli. Şöyle giriyoruz içeriye ve burada ocaklarımız, mutfağımız bulunuyor. Şurada da işte lavabomuz bulunuyor. Lavabomuz bu şekilde gayet konforlu bir lavabodur. El yıkama yeri yok ha evde de, neyse tamam. Şimdi burada sanat bölümümüz var. Şöyle yukarı çıktığımızda zümrütlerle çevrili bir oda görüyorsunuz. Burası <laughs> neydi ya? Hmm. Bu oda arkadaşlar, bu bizim YouTuber odamız. Görmüş olduğunuz gibi burada YouTube masamız var. Burada çalışma masamız var. Kitaplığımız, yatağımız ve dolabımız var burada. Kapı, evimizin kapısı da aynen bu şekilde. Böyle çıkarken meşalelerle görünüyor. Ve dış kaplamasında, dış bölümünde sizlere bir göstereyim. Şöyle uçma modunu açayım. Şöyle bir ev yaptık. Umarım beğenmişsinizdir. Bir önceki videomuzu da izlemeyi unutmayın. Terasa bir çıkalım bakalım abi. Buraya hiç çıkmamıştık. Sağ, tamam. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın. Diğer videolarımı da izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bye bye.